Hicran'ı yemeğe mi çıkarasın? Eli elime değmeyecek.
Elim eline değmeyecek.
Düşman o düşman.
Düşman o düşman.
Eğer bir daha annen sana bakamaz dersen o beylik silahını alırım, ağzına sokarım.
Benim kızım o baba diyemeden Koçari hapse mi girecek?
Seni Esme'yle yetiştirme ihtimalimiz.
Bakma bana yabancı gibi Esma. Olup biten her şeyden senin de haberin var.
Çektim 20 senedir, çekerim bir 20 daha.
Yeni sızıntılara göre Oruç ile Sevcan'ın evliliği büyük ihtimalle gerçekleşmeyecek. Her ne kadar ikinci fragmanda bir düğün hazırlığı görülse de, bu evliliğin tehdit ve zorlamayla gündeme geldiği konuşuluyor. Gazeteci Persi'nin dediğine göre düğün sahnesi 12. bölümün finali ya da 13. bölümün başı olabilir. Asıl bomba ise düğün sırasında polisin gelmesi. İddialara göre polis, Adil'i yeniden gözaltına alacak ve bu durum düğünün iptal edilmesine yol açacak. Mahkeme sahnesinde Esma boşanmayı reddediyor. Bu da Adil'in son umudunun da bitmesi anlamına geliyor. Bunun ardından Adil'in Şerif'i vurduğu, ancak bazı sızıntılara göre bu işi Esma'nın planladığı da konuşuluyor. Şerif hastaneye kaldırılacak, ambulans sahnesi olacak. Diziyle ilgili bir diğer merak konusu ise, yılbaşı tatili nedeniyle ara verilip verilmeyeceği. Sızıntılara göre dizi ertelenmeyecek çünkü bölümler önceden çekilmiş durumda. Final sahnesinin ise izleyiciyi çok sarsacak kadar güçlü olacağı söyleniyor.